Her ne kadar Muslera bunu yapmaya çalışsa da Galatasaray'ın oyunun anlayışında geriden böyle pasla çıkma gibi bir şey yok.
Yok. Uzun, özellikle Osimhen varken bir de Osimhen'le daha uzun bir oyuna yöneldiler. Bu arada Muslera'nın da ilk maçı Olimpiyat Stadı'ndaymış. Emirhan hatırlattı.
Onu söyledi işte. on dört yıl önce buradaymış dedi.
Evet. Ee, İlkay'ın, ha, bu da güzel bir fotoğraf tabii ki. İki kaleci. Ee, bu arada Uğurcan'a tekrardan başsağlığı diliyoruz. Ee, Günay da tabii ki iyi bir sezon geçirirken e, Uğurcan alınınca kaleyi devretmiş oldu.
Allah.
Sen hep söylüyorsun ya abi, Günay istediği kadar, hani futbolu bırakana kadar Galatasaray ikinci kalecisi olarak futbol hayatını devam et.
Bak Allah korusun tövbe yani hiç kimsenin başına gelmesin. Uğurcan'dan Allah korusun ayağı kırılmadan Günay'ın kaleye geçme şansı yok.
Yok.
Yani Günay oradaki şansını iyi kullandı.
Kupalarda geçer.
Kaç yaşında şimdi bu?
otuz iki olmuştur Günay.
Ama otuz beş otuz altıya kadar Nezih'i vardı. Hayrettin'in yardımcısı, yar, ya, yedeği.
Evet.
Onun gibi otuz beş otuz altıya kadar gider.
E,
E ne yapacak abi? Anadolu takımına gidip orada eziyet çekeceğine, ligde kaldın mı düştün mü?
İstanbul.
Oynadı işte Antep'te, Kasımpaşa, orası burası.
otuz dörtmüş Günay.
otuz dört. E burada da üç dört sene daha oynar.
Evet.
Ya da iki üç sene daha yedek kalır. Ondan sonra da gider bir iki sene daha oynar.
Sonra da Galatasaray kaleci antrenörlüğü.
Bilemem artık. O mu olur, yapar başka şey.
Aa, antrenörlük demişken maçı izlerken güzel bir şey dedin abi.
Ne dedim? Bir çay verin arkadaşlar.
E, e, Okan Buruk'tan sonraki Galatasaray teknik direktörü İlkay Gündoğan olur dedin.
Çaylar. Onun için aldılar. Bak sana net söylüyorum. İlkay Gündoğan, Okan Buruk'tan sonra Galatasaray'ın hocası. Belki ilkinde yanına birini getirir yardımcı olarak başlar. Ama Galatasaray, İlkay Gündoğan, Galatasaray'ın Okan Buruk'tan sonra hocası. Benim bildiğim sistemi falan, akademiyi falan bir şeyleri bitirdi orada.
Evet.
Kursu bitirdi. Burada da futbolu bırakacak, antrenörlüğe başlayacak.